Hemen de bu daha hızlı ha. Bu çok daha hızlı. İşte bunu sesli okusun ya.
Abi daha gelmedi o bir de telefonda. Bir de D Z G P T dört daha iyi. G P T dört o daha insans ve daha ucuz bir model sadece. Bir de daha hızlı.
Evet evet. O daha iyi gerçekten. Bir zamanlar Irak'ın bir köyünde genç bir çocuk olan Ali, Saddam Hüseyin'i bulmaya kararlıydı. Köyünde sürekli olarak Saddam'ın hayatta olduğuna dair söylentiler dolaşıyordu. Ve Ali'nin babası da bu söylentilerin peşinden kaybolmuştu. Ali babasının izini sürmek ve Saddam'ı bulmak için yola koyuldu. Ali elindeki eski haritayla çölün derinliklerine ilerledi. Yolculuğunun üçüncü gecesinde kamp kurduğu sırada bir ses duydu. Çadırın dışına çıktığında karşısında devasa, obez bir ayı gördü. Ayı çadırını ve eşyalarını karıştırıyordu. Ali korkusunu yenmeye çalışarak sessizce geri çekildi ve elindeki küçük bıçağı sıkıca kavradı.
Ya şimdi ben bir roman üzerinde çalışıyorum da.
Ayı Ali'yi fark etti ve ona doğru yavaşça ilerlemeye başladı. Tam o sırada uzaklardan gelen bir helikopter sesi duyuldu. Ayı aniden durdu ve sesin geldiği yöne döndü. Helikopter hızla yaklaştı ve ışıklarıyla çevreyi aydınlattı. Ali ayının dikkatinin dağıldığını fark ederek hızla koşmaya başladı. Helikopterin ışıkları altında Ali'nin karşısına Saddam'ın saklandığı söylenen bir mağara çıktı. Helikopterin sesi ve ayının kükremeleri arasında Ali mağaraya girdi ve içeride ilerlemeye başladı. Mağaranın derinliklerinde eski bir kapıya ulaştı. Kapıyı açtığında içinde büyük bir oda ve ortasında eski bir tahta sandık buldu. Sandığı açtığında içinde babasının not defterini buldu. Defterde yazılı olanlar Saddam'ın çoktan öldüğünü ama onun izini sürenlerin hala tehlikede olduğunu anlatıyordu. Tam o sırada mağaranın derinliklerinden gelen ayı kükremesi
Abi arkada hep hentai olsa olur mu flu olarak?
olmaz. Ali'yi yerinden sıçrattı. Ayı onu takip etmiş ve şimdi mağaranın içinde ona doğru geliyordu. Ali babasının defterini sıkıca tutarak mağaranın diğer ucuna doğru koşmaya başladı. Bir çıkış yolu bulana kadar durmadı. Mağaranın sonunda ayı aslında kostüm içinde duran barrak tarrak yapmaz onu da. Yarpak Obama olsun. Parantez içinde Obama'nın klonu.
Bir zamanlar İran bir köyünde Ali Saddam Hüseyin'i bulmaya karar Esna Çingin, Ojolojin Gizli kampüsü buralar aynı. Tam o sırada uzaklardan gelen bir helikopter. Helikopterin Ali Saddam'ın Saddam mağaraya giriyor ve babasının defteriyle kaçıyor. Saddam'ın çoktan öldüğünü, onun izini süren Ali Ali babasının defterini sıkıca tutarak mağaranın diğer ucuna doğru koşmaya başladı.
Pitbull müziği gibi la.
Bir çıkış yolu bulana kadar durmadı. Mağaranın sonunda dar bir geçit ve ötesinde ışık gördü. Dar geçitten geçerken ayının kükremeleri yankılandı. Geçidin sonunda Ali gün ışığına çıktı ve derin bir nefes aldı. Ancak dışarı çıkmasıyla birlikte ayı da dar geçitten çıktı. Ali çaresizce geri çekilirken ayı durdu ve gözlerinde tuhaf bir şekilde parlamaya başladı. Ayının üzerinde kürk yavaşça ayrıldı ve devasa bir kostüm oldu ortaya çıktı. Kostümün içinden barrak tarrak yarpak Obama, Barack Obama'nın klonu çıktı. Ali şaşkınlıkla ona baktı. Obama'nın klonu Ali'ye doğru ilerleyerek Saddam'ı bulmak için burada olduğunu biliyorum dedi. Ama gerçek düşman çok daha tehlikeli ve çok daha yakında. Ali korku ve şaşkınlıkla geri adım attı. Klon Ali'ye babasının notlarını gösterdi. Bu notlar seni doğru yöne yönlendirecek. Ama dikkatli olmalısın. Gerçek düşmanlar her yerde olabilir dedi. Ali babasının notlarını sıkıca kavrayarak Saddam'ın ve babasının izini sürmeye devam etti. Ancak şimdi Barrak Tarrak Yarpak Obama'nın klonunun, ulan bunun da klonu geldi ya, daha büyük bir komplonun peşine düşmüştü ve her adımda klonun uyarısını hatırlayarak dikkatli ilerledi. Şimdi bunu şarkılaştır. Şarkı formatında yaz. Yarısı İngilizce, yarısı Arapça olsun. Yıllar geçti. Babam Saddam'ın ölmediğine inanarak Saddam'ın peşine düştü. Ama babam dört yıldır kayıp. Elime geçen bu haritayla babamı bulacağım. Bekle baba, seni de Saddam'ı da bulacağım. Ama birinci önceliğim Saddam'ı bulmak.
Bir umudum var.
<laughs> Abi başka yaptığım shitpost şarkı çaldı. <laughs> Koyayım. God damn it. Oğlum şu sözleri söylemiyor ya.
Ali set out with a purpose to show. Saddam's ghost, they say, haunts the night and the day. With his father fate unknown, Ali won't let it go. في قلب الصحراء حية الرياح تعصف على خطبي على لا يخاف. البحث عن الحقيقة في الظلام يغامر، لكن الخاطر يكمن في كل مكان.
Saddam gerçek değil, roman karakteri. <laughs> Helikopter! Amerikan ordusu geliyor, lanet olsun. Amerikan ordusu gelmeden hemen Saddam'ın hazinesini bulmam lazım.
Dur dur hikaye fotoğrafları.
Abi ChatGPT'ye direkt sen sadece kullanamıyoruz mu ya? O kadar para veriyoruz. Hani OpenAI'di. Open...
Ali, Saddam ölmüştü. Ama bu nottakilere bakarsan başına gelecek diğer tehlikelerden de hızlı bir şekilde kullanıp kurtulabilirsin. Çabucak kaç buradan. Ve sonra Obama kapıyı tutar. Çocuklar, kadınlar, hepsini öldürmek için Obama orada dikiliyordur. Oğlum böyle şey gibi hani böyle Irak'ta falan çıkan böyle ayda yılda bir Facebook'ta akraban paylaşır ya. Iraklı bir karikatüristin yaptığı çizim.
Burada örümcek ayı var. Burada olamaz.
Gerçekten de inanılmaz. Böyle kamera çekiyor, adamın ayağı var. Medya böyle bir şey işte. Obama ayıymış aslında. Saddam'ı arayan çocuk.